Sevgili arkadaşlar merhabalar herkese, hoş geldiniz. Şimdi gündemi değerlendireceğiz. Zira çok sıcak bir gündem var. Çünkü Amerika'dan enflasyon verileri geldi ve bunlar beklenenin üstünde geldi. Bir yandan da Yellen'ın yaptığı açıklamalar var. Bunları konuşup anlamaya çalışacağız. Lütfen söylediklerime dikkat edin arkadaşlar. Yani anlamaya çalışın. Çünkü önemli bir video olacak. Bitcoin'e baktığımız zaman bir saatlik bazda arkadaşlar burada yatay bir seyir oluştu ve tam olarak buluta değdiği yerde yeni bir hareket geldiğini görüyorsunuz. Ve dün konuştuğumuz şekilde de dört saatlikte arkadaşlar buradaki boyun noktasına değdiğimiz yerlerde şu an için alıcımızı bulmuş gözüküyoruz. Fakat şu anda grafikten ziyade biraz daha temele odaklanmak lazım diye düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar Amerika'dan enflasyon verileri geldi ve bu veriler beklenenin üstündeydi. Bununla birlikte de Bitcoin'de yukarı yönlü bir hareket oluştu. Çünkü bunu daha önceki videolarda da hatırlarsanız birçok kez konuştuk sizlerle. Enflasyon verileri bizim her zaman içimiz, işi, işimize yarar. Çünkü bizim arzımız sınırlı, sayımız belli. Bundan dolayı enflasyonla alakalı çıkacak tüm haberler, tüm haberler kripto paralarda yukarı yönlü bir etki yaratır. Ve bunu bildiğiniz gibi biz haftalar öncesinden sizlerle konuşuyorduk. Yani şu anda Bitcoin'de gelen bu yükselişin sebebi e, bu enflasyon verileriyle alakalı. İnsanlar genel olarak da zaten e, enflasyona karşı korunma yolunun e, Bitcoin olduğunu düşünüyorlar demek ki. Bunlar bizim için iyi haberler. E, şimdi buradaki Bitcoin'deki hareketi ben dolar endeksiyle yorumlayıp e, bir yandan da Yellen'ın açıklamalarıyla arkadaşlar e, genel gidişatı anlamaya çalışacağım. Bir saatlik baza baktığımız zaman Bitcoin'de gelen hareket arkadaşlar bakın şuradaki mumla geldi. Ve bu mum e, saat üçte geldi arkadaşlar. Yani saat üçte Bitcoin'de biz e, yukarı yönlü ciddi bir hareket gördük. Bu esnada zaten e, veriler falan açıklandı. E, tam Bitcoin'de bu hareket geldiği esnada dolar endeksine baktığımız zaman da e, on beş civarlarında arkadaşlar bakın şu bölgede aşağıya doğru düştüğünü görüyorsunuz. İğne attığını görüyorsunuz. Ve bununla birlikte de zaten Bitcoin'de ciddi bir atak geldi. Fakat sonrasında arkadaşlar dolar endeksinde ciddi bir çıkış geldi. E, bu çıkış ne anlama geliyor? İşte bu da şu beklentiyle alakalı bence. İşte Yellen'ın yaptığı bazı açıklamalar var. E, dediler ki biz ülkemizin işte para biriminin, para biriminin değerini koruyacağız. İşte enflasyon verileri beklenenin üstünde geldi. E, işte bu durum kısa vade adına belki Fed'in erken faiz arttırımına gitmesi şeklinde yorumlanabilir. İşte bu durumda bence kısa vade adına Bitcoin adına tek risk diyebilirim. Şimdi bu beklenti olursa, bu oluşursa arkadaşlar biz ne görürüz? Biz piyasalarda ani bir düşüş görürüz.
Bu da muhtemelen e, işte Fed'in erken faiz arttırım beklentisiyle alakalı olur. E, ve bunu görmeden önce de dolar endeksinde ciddi bir atak görürüz. Şu anda yukarı yönlü bir atak geldi e, ve Yellen'ın açıklamalarına baktığımız zaman da böyle bir beklenti oluşabilir e, diye arkadaşlar. Şu anda erkenden bakın e, bunu konuşuyoruz. Daha henüz bir şey olmuş değil yani. Bu olursa arkadaşlar, yani Fed'in e, bir erken faiz arttırımı beklentisi oluşursa e, o zaman piyasalarda ani bir düşüş gelebilir. E, fakat bu kesinlikle ve kesinlikle alım fırsatı olur. Çünkü arkadaşlar e, bu enflasyon muhabbetleri muhtemelen ilerleyen günlerde e, giderek büyüyecek. Ve bu büyüme de e, bence kripto para borsalarına, özellikle Bitcoin'e çok ciddi bir para akışı sağlayacak. Yani uzun vadede bunun kaçarı yok şu anda. Sadece Bitcoin değil, altın olsun, gümüş olsun, e, tüm piyasalar adına ciddi bir yükseliş olabilir diye düşünüyorum. Fakat bu olmadan önce işte e, enflasyon verileri yüksek geldiğinden dolayı Fed erken faiz arttırımına gidecek tarzında beklenti de e, bize bu hareketler gelmeden önce ani bir düşüş yaşatabilir. Ve dediğim gibi bunu e, yapılan açıklamalardan çıkarıyorum. E, bir de dolar endeksinin grafiğinden çıkarıyorum arkadaşlar. Dolar endeksinin grafiğine baktığımız zaman e, Bitcoin'de yukarı yönlü hareket geldiği esnada biz e, bakın şurada aşağı yönlü bir iğne gördük. E, fakat sonrasında ciddi bir çıkış gördük. Ve bu düşüş e, Bitcoin'de hemen fiyatlandı fakat şununla alakalı e, daha bir şey olmadı. E, bunu sadece ben kendi kişisel görüşüm olarak yorumluyorum. E, sizler de kendi kişisel görüşlerinizi e, lütfen paylaşın. Sonuçta akıl akıldan üstündür. Ve ben gün içinde çalışıyorum arkadaşlar. Çok da fazla piyasayı takip edemiyorum açıkçası. E, gördüğüm birkaç tane haber e, ve e, işten geldikten sonra grafiklere baktığımda e, gördüğüm şeyleri söylüyorum. Fikirleri olan lütfen paylaşsın. E, dolar endeksinde şu anda böyle ani bir çıkış oluştu. E, bu çıkışın sebebi de e, anlattığım sebepten dolayı olabilir. Şimdi geçelim buradan Bitcoin'e arkadaşlar. Bitcoin'e baktığımız zaman da e, bir saatlikte güzel bir atak geldi. Bu atak tam olarak buluta değdiğimiz yerlerde geldi. Bu oldukça güzel, sevindirici bir durum. E, özellikle dört saatlikte e, burada arkadaşlar baktığımız zaman aşırı alıma geçti geçecek. Daha buradaki mumun kapanışı gelmedi. E, saat onda gelecek. E, ama arkadaşlar eğer ki bu mum e, buradaki tepe noktasının üstünde gelmezse, saat onda gelecek olan dört saatlik bazdaki mum buradaki tepe noktasının üstünde gelmezse o zaman e, en son gelen hareket tam olarak R S I yetmiş binden dönmüş olacak.
Ve bu da bizim çok da istemediğimiz bir durum arkadaşlar, bildiğiniz gibi. O yüzden saat onda gelecek olan kapanışı lütfen yakından izleyelim. Aşırı alımda kalması çok iyi olur. Hacimlerin iyi olduğunu gösterir. Ama yetmiş bin noktasına takılmasını ben şahsen istemem. Ve o zaman da dolar endeksinde anlattığım o durum, o senaryo kısa vade adına gerçekleşebilir. Bu olursa arkadaşlar kısa vade olur bence. Uzun vade adına kesinlikle ve kesinlikle hiçbir sıkıntı yok. Bu enflasyon muhabbetleri vesaire falan derken ben Bitcoin'in çok güzel yerlere geleceğini düşünüyorum. Bununla birlikte de tüm kripto paralarda güzel hareketler gelecektir. O yüzden Bitcoin'de kısa vadede dört saatlikte arkadaşlar bu durum lütfen takip edilsin. E, dolar endeksine baktığımız zaman da e, bir saatlikte aşırı alım bölgesine geçti. Şu an yetmiş binin üstünde. E, muhtemelen şuranın üstünde kapanışlar geldikçe geri çekilmelerde burada yetmiş bin biraz destek olur diye düşünüyorum. Ben genel olarak şu anda piyasada bunları görüyorum arkadaşlar. E, ve kendi yorumum da bu şekilde. Dediğim gibi e, sizler de lütfen fikirlerinizi paylaşın. Kaçırdığım noktalar olabilir, yanıldığım noktalar olabilir. E, sizler e, bunları lütfen söyleyin arkadaşlar. E, genel olarak şu anda durumlar bu şekilde. Bu anlattığım olay tamamen e, kısa vade adına anlattığım bir olay. E, yoksa uzun vade adına ben de Bitcoin'in çok güzel yerlere geleceğini düşünüyorum. E, fakat dolar endeksinde dediğim gibi böyle bir hareket oldu. E, gelen enflasyon verilerinin beklentinin üstünde gelmesiyle birlikte bir düşüş gördük. E, bu Bitcoin'de anında fiyatlandı. Fakat sonrasında bir çıkış geldi. E, ve Yellen'ın yaptığı açıklamalara baktığımız zaman da bu anlattığım olay e, bana şu anda biraz mantıklı geldi. Bence bu olursa mükemmel bir alım fırsatı olur arkadaşlar. E, genel olarak altcoin'lerin ben B T C bazında diplerde olduklarını düşünüyorum ve bunu çok uzun zamandan beri söylüyorum. Ve uzun vade adına beklentilerimde hiçbir değişim yok arkadaşlar. Bunları lütfen kısa vade adına takip edelim. Özellikle Bitcoin'in dört saatlikte yapacağı kapanış bizim için oldukça önemli olacak arkadaşlar. Bildiğiniz gibi aşırı alımda kalması hacimlerin iyi olduğunu gösterecek. Genel olarak şu anda piyasada gördüklerim ve izlediklerim bu şekilde. Videolar hoşunuza gidiyorsa like atmayı unutmayın. Onun dışında katıl butonunu da kullanabilirsiniz. Herkese bol kazançlar.